Beşiktaş, Rangers'a 2.9 milyon euro ödeyerek Rıdvan Yılmaz'ı yuvaya döndürmüştü. 24 yaşındaki sol bekle 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukabele yapıldı. Ayrıca kontrede artı bir yıllık uzatma opsiyonu bulunuyor. 1.74 boyundaki futbolcu şu ana kadar sadece birlik maçında 19 dakika süre alabildi. Gençler Birliği maçı ancak milli ara sonrasında işler değişebilir. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçı'nın bu süreçte oyuncuyla yakından ilgileneceği öğrenildi. Kartal, milli maçların ardından ligde Gençler Birliği'ni konuk edecek. O karşılaşmada Rıdvan'ın ilk 11'de olması bekleniyor. Cura Sek ise kulübeye geçecek. Büyük bir tepki Benfica'dan kiralanan David Jurasek, şu ana kadar beklentileri karşılayabilmiş değil. Özellikle de ilk geldiği dönemde taraftarların büyük tepkisiyle karşılaşmıştı. Hatta o dönemde sosyal medya hesabını bile kapatmıştı. Jurasek'in 8 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Ancak bu opsiyon mecburi değil.